Bugünün konusu IT meslekleri. Lütfen söyle bana, en sevdiğin meslek nedir Kuba?
En sevdiğim meslek veri bilimcisidir. Neyle sorumludur? Bu kişi işletmeler ve şirketler için veri toplamaktan ve toplanan bu verilerle ilgili sonuçlar vermekten sorumludur. Tamam, teşekkür ederim.
En sevdiğim meslek yazılım geliştirici ve bu kişi çevrimiçi yapılar oluşturmak için kod yazan kişidir.
En sevdiğim iş BT yöneticiliği. Bir kuruluştaki bilgisayarla ilgili faaliyetleri koordine etmekten, planlamaktan ve yönetmekten sorumludur. Benim için QA test uzmanı, kullanımdaki hataları tespit etmek ve giderilmesine yardımcı olmak için yeni veya mevcut programları test etmek ve değerlendirmekten sorumludur.
Tamam, şimdi lütfen bana BT mesleklerinden bahsedin ve lütfen bu RESTful bulmacasını çözün. Kim? Başlamak ister misiniz? Hadi başlayalım.
Büyük miktarlardaki verileri toplar, analiz eder ve sonuçları şirketler veya işletmeler için yorumlar. Sanırım bu veri bilimcisi.
Sonra takip etmek için bakışlarınızı kullanın.
Tamam.
Bu iyi, mükemmel. Tamam. Ödev için lütfen kendi RESTful bulmacanızı hazırlayın. IT'de gelecekteki meslekler hakkında. Çok teşekkür ederim.